Derya mıdır, deniz midir, umman mı, sel olup sineye akar gözlerin. Mavi gökyüzü mü, yeşil orman mı, dünyaya rengarenk bakar gözlerin. Güneş gibi berrak, ay gibi parlak, yıldız kadar güzel, Irak mı Irak? Bağışla ne olur, ederim merak, acep hangi kulu yakar gözlerin. Bir bakışın aldı bendeki derdi, mest etti gönlümü yerlere serdi. Cennetten mi çaldın, huri mi verdi, titretir bendimi, yıkar gözlerin. Nasıl da yakışmış güzel yüzüne, arif gerek varmak için özüne. Merhem kar eylemez aşkın közüne, üstüne şimşekler çakar gözlerin. Damla düşse taşırır can arkını, boğulansa hasret eyler yakını. Feleğin elinden aşkın okunu, dimağa mıh gibi çakar gözlerin. Sıcacık bir bebek beşiği gibi, sabah tan yerinin ışığı gibi, Murat'ım maşukun aşığı gibi, her yerde karşıma çıkar gözlerin. Murat'ım maşukun aşığı gibi, her yerde karşıma çıkar gözler. Her yerde karşıma çıkar gözlerin.